Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar e, bir genel durum videosu olacak. Genel son durum videosu olacak. E, arkadaşlar da bir e, önceki videolarda belirttiğim gibi e, yeşil su hazırlığı yapmıştık. Boş bir akvaryumun içine e, boş bir akvaryumun içine Japon balığı saldık. Ayrıyetten e, saklama kabı vardı beyaz bir tane otuz kırk litrelik. Ona da havuzun dibinde kalan su vardı. Onu onu aktardım. Güneşin altında o da bekledi. E, su piresi arkadaşlar, su piresi e, arama arama çalışmalarına gidemiyorum çünkü yerler çok uzak. Ancak o taraflara işim düştüğü zaman çekeceğim inşallah öyle bir video. Ama dediğim gibi e, su piresi edindim. iki, dört, altı, sekiz, on paket arkadaşlar. Şu şekilde sabitlerse gösterebilirsem. Görüyorsunuz arkadaşlar su pirelerini. on paket aldım arkadaşlar. Bu on pakete aşağı yukarı yirmi beş ila otuz lira para verdim arkadaşlar. iki pakette e, beyaz grindal kurdu aldım arkadaşlar. Bunu da lepisteslere vereceğim. Bunları lepisteslere vereceğim süzüp. Çünkü bu su ilaçlı bir su sanırım arkadaşlar. Onları süzüp lepisteslere vereceğim. Su pirelerini de süzüp e, burada balkondaki saklama kabından almış olduğum su var. Oraya aktaracağım. Ondan sonra hep beraber balkona geçeceğiz. Balkondaki gelişmeleri de hep beraber görelim arkadaşlar. Şimdilik ben e, su pirelerini süzüp boşaltıp tekrar de geri döneceğim arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. E, su pirelerini süzdüm. Şöyle üstten göstereyim. Şu şekilde gösterebilirsem. Arkadaşlar on paket aldım. E, belki içlerinde ölüler vardı ama sıkıntı değil arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar her gün üreyen canlılar. Dilerseniz hep beraber balkona geçelim. Hem balkondaki değişikliği de görmüş olursunuz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Su piresi kaynıyor. Netlemiyor ama. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle bırakalım. Biraz e, yaptığım değişikliklerden bahsedeyim. E, lepis, lepisteslere de Grindal kurdu burada arkadaşlar.
Arkadaşlar size dediğim gibi bakın, su resmen yemyeşil. Yani yeşil su, yeşil su elde etmek için acelesi olan arkadaşlara, kardeşlerime bir önceki bir, bir önceki videomda, bir önce ya da iki önceki videomda dediğim gibi arkadaşlar, o videoyu iyi dinleyin, iyi izleyin. O taktikleri uygulayın. İnanın dört günde beş günde yemyeşil su elinizde olacak. Bakın bu su, bu suyu ben e, o videoyu çektiğimde görmüştünüz. Havuzdan aldığım suydu. Bakın arkadaşlar, bu su da havuzdan aldığım su. Gerçi yansıma yapıyor ama bu su da havuzdan aldığım su. Kenardan bakarsanız biraz sarar, sararma var. Yalnızca başka bir şey yok. Ha, bu da yeşilleşir arkadaşlar. Beklerseniz bu da yeşilleşir. Ama size dediğim gibi bu taktiği uygularsanız, ya bir tane Japon balığı arkadaşlar. Yani bu Japon balığına zarar verirsiniz diye korkmayın arkadaşlar. Hiçbir zararı yok. Yeşil su bildiğiniz ilaçtır arkadaşlar balıklar için. Olmazsa olmazdır yani. Bakın görüyor musunuz? Balık içinde gözükmüyor. Ya biraz da yansıma yapıyor ama inanın su yemyeşil. Keşke bardağı yanımda almadım. Neyse. Ama su yemyeşil arkadaşlar. Ee, şu şuna gelelim. Aha. Burada su mercimeği koydum arkadaşlar bu şekilde. Ee, arkadaşlar bir şey fark ettim. Bu suyun içinde, bu da e, havuzun dibinde kalan su. Havuzun dibinde kalan su. Bu suyun içinde arkadaşlar bir şey fark ettim. C, e, netlemiyor. Çok ufak canlılar var arkadaşlar. Eğer bana kalırsa bunlar şey. Ya netlemedi, Allah kahretsin. Sivrisinek lavrası olabilirler arkadaşlar. Ya çok ufaklar ama kıvrıla kıvrıla yüzüyorlar. İçi dolu arkadaşlar. E, sivrisinek lavrası olabilir çünkü görüyor musunuz arkadaşlar? Gözükmüyor herhalde. Ben görüyorum da. Yani üç dört gün önce e, buranın içi sinek doluydu. Yani sinek doluydu. Şimdi süzmüş olduğum su pirelerini bunun içine bırakacağım. Bunda bir iki üç gün kadar arkadaşlar bir şey yapmayacağım. Ondan sonra iki günde bir benim bir pet bardağım var. Odada kaldı. Bir saniye arkadaşlar. O bardağı alıp alıp gelelim. Nerede? Şurada. Evet arkadaşlar, bardağı aldık. Bakın arkadaşlar, şimdi aralarda, aralarındaki aynı gün doldurdum bu suları. Bakın görüyor musunuz? Yeşillik var mı? Ha, var ama çok yok. Bunda da arkadaşlar bir, he, acayip bir canlı var. Neyse. Bunu dökelim. Bir de Japon balığının olduğu suyu alalım.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Yeşil su. Yani şeffaf olduğu için şey tam gözükmüyor ama su yeşil arkadaşlar. Yani dediğim gibi yeşil suda acele eden kardeşlerim, arkadaşlarım varsa dediğim taktiği uygulasınlar. dört beş gün içinde yeşil suları hazır. Ee, gelelim, gelelim tanka arkadaşlar. Tank gördüğünüz gibi üzeri su mercimeğiyle kaplandı. Şöyle bir kova kestim. Dibini kesip şu şekilde su mercimeği bulaşmasın diye yemlemek için. Şuraya da e, canlı yem kabını koydum arkadaşlar. Hatta hep beraber bakalım ne olacak. Hep beraber Grindal kurtlarını döktük arkadaşlar. Hadi afiyet olsun bakalım. Birazdan toplanacaklardır arkadaşlar. Çünkü artık alıştılar. Beni gördükleri zaman şu boşluğa doğru gidiyorlar. Yani beni gördükleri zaman şu boşluğa doğru gidiyorlar. Evet, gören gören geliyor arkadaşlar. Duyan geliyor. Bakın şurada başladılar. Alttan gösterebilecek miyim bilmiyorum ama sanırım evet, aynen şu şekil. Evet. Arkadaşlar, yurda dönüş olayı artık kesinleşti. Yurda dönene kadar bu şekilde besleyeceğim. Ee, yeşil su taktiğini sizlere anlattım. Kendim de denedim. Oldu. Geçen sene de denemiştim ama geçen sene bununla alakalı bir video çekmedim. Geçen sene de tatile gittiğime denk gelmişti. Japon balığı şu saklama kabındaydı. İnanın geldiğimde on gün sonra eve geldiğimde Japon balığı gözükmüyordu arkadaşlar. Su o kadar yeşildi. Bu da öyle olacak. Bu şu an beş altı gün. beş altı günlük en fazla. Tam hatırlamıyorum ama olay bu arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar hep beraber su pirelerini su pirelerini saklama kabına boşalttık. Arkadaşlar inanın fazla bile aldım. on paket çok bile. Yani şuraya eğer ben bu kabı üç dört paket alsaydım gene yeterdi arkadaşlar. Yani üç dört kap alsaydım gene yeterdi ama fazla aldım. Zaten sağ olsun uyguna veriyor. Uyguna veriyor. Fazla aldım. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Japon'a veririz. Lepisteslere iki günde bir lepisteslere azar azar veririz. Çünkü lepisteslere e, proteinsel yem fazla vermemeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama canlı yem, canlı yem oldu mu? Gerçi döktüm, biraz su bulandı ama arkadaşlar Şu an içi bildiğiniz su piresi yani. Bakın. Suyun biraz durulmasını beklemek lazım ama döktük arkadaşlar gözüktüğü kadar. Umarım görüyorsunuzdur arkadaşlar. Yani görüyorsunuz. Artık bu taktiği uyguladığınız an, atıyorum su piresini bir yerden buldunuz ya da e, ücretli temin ettiniz. Benim dediğim taktiği uygulayın arkadaşlar. Yılın üç yüz altmış beş günü elinizde su piresi olacak. Havaydı, mayaydı, hiçbir şeye gerek yok arkadaşlar. Yalnızca yeşil su arkadaşlar. Zaten hava bunları öldürür. Tazikli bir hava bunları öldürür. Yalnızca yeşil su. Dediğim gibi şu şekilde alın bakın. İki günde bir buradan buradan şu bardakla hemen sizinle beraber yapalım. Gerek yok ama hemen yapalım. Şu bardakla alıp buna dökeceğim. Buraya da buraya da azaldıkça bir tane pet şişeyle su bekletiyorum arkadaşlar. Fazlasına gerek yok. Ana tanka da azaldıkça bu şişeyle. Hatta ana tanktaki balıklar yavrulamaya başladı arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Yavrular artık maşallah gözükmeye başladılar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani daha da var. İnanın daha da var. Hatta büyüklere karıştı, karışanlar da var. Bakın şurada aşağılarda eğer görebilirseniz, tam eğilemedim ama var yani. Şurada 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 biraz daha bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada var, arkada var. Yani rafyanın içinde yavru dolu arkadaşlar. Yavrulamaya da başladılar. Buraya artık balık da eklemem. Bu şekilde artık geleceğim tarihe kadar. He, şunu söylemeyi unuttum. Ufak bir motorum vardı. Havuzdaydı bu. Havuzdaki Hamburg filtreyi çalıştırıyordu. Ufak bir pipo filtre taktım arkadaşlar. Taktım, ne olur ne olmaz. Çünkü e, tamam doğal filtre dedik. Mesela e, doğal filtre dedik. Doğal hava dedik ama biz işimizi sağlam alalım. Çok kısık bir hava. Şu an yem ver, vereceğim diye fişini çektim. Ama gene de arkadaşlar hatta e, yemi hala yiyorlar. Hatta onun da fişini, pardon arkadaşlar. Evet, onu da açtım. Onu da göstermiş olalım. Yani çok az arkadaşlar. Yani çok az, bu kadar. Ha, bir hava veriyorum. Yani sadece yem vereceğim zaman çekiyorum. Bir yarım saat, yarım saat, bir saat kadar. Balıklar rahat rahat yemlerini yiyor. E, havuzun dibinde eğer duruyorsa bilmiyorum. Bir tane kılıç kuyruk yavrusu vardı. Heh, duruyor. Bakın arkadaşlar, kılıç kuyruk yavrusu vardı. Onu da Japon'un yanına attım. Artık kısmet ne kadar yaşarsa. Aslında onu gidip Onu gidip pet shopçuya vermek istiyordum da bir türlü fırsat bulamadım. Arkadaşlar fayanslarla bu şekilde kapatıyorum ki çok güneş vuruyor. Eğer balıklar gölgeye falan kaçmak isterse diye güneş vuruyor fazla da. Ama dediğim gibi arkadaşlar, dediğim taktiği uygulayın, görüyor musunuz? Su yemyeşil. Ya bu su yemyeşil. Evet burası. Evet arkadaşlar, su biraz duruldu. Su pirelerini göstereyim size. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Ben de yedi gün yirmi dört saat artık su piresi mevcut. Artık balıklarımın canlı yem ihtiyacını kendim karşılayacağım. Yani haftada iki gün dahi verseniz ücretli almaya gerek yok. Bir kere aldığınız su piresini dediğim taktiği uygularsanız kafadan bu sistemi kuran, kurmak biraz teferruatlı olabilir arkadaşlar. Biraz yer, biraz teferruatlı olabilir ama inanın bu sistemi kurduktan sonra arkadaşlar Japon balığı fanusta besleyeceğinizde sak-, büyük bir saklama kabında besleyin. Ve yeşil su. Dediğim gibi kışında, kışında evin, evin kullanmadığınız bir yerinde merdiven altı olur, kiler olur. Çok ufak arkadaşlar. Yani görüyorsunuz bu ne kadar yer kaplar. Bu kırk beşe kırk beşe yirmi beşe otuz arkadaşlar. Öyle bir şeydi sanırım. Yani öyle bir şeydi. İki tane şundan alsanız, birine Japon balığını, birine de su pirelerini koysanız. Japon balığına iki günde bir yem verin arkadaşlar. Ben iki günde bir veriyorum. Zaten yeşil su var. E, e, sinekti, böcekti düşüyor. Bakın görüyorsunuz burada. Şurada böcek var mesela. Kelebek düştü. Burada sinekler var. Oraya düşüyor arkadaşlar. Yiyordur. Yani ben düşmediğine inanmıyorum. Yani yiyordur. Hatta ben bir, büyük bir sinek yakaladım. Oraya attım. İçeri girdim. Çıktım. Sinek yoktu. Yani Japon balığı ne açlıktan ölür ne yeşil sudan ölür arkadaşlar. Bu taktiği uygulayın. yedi yirmi dört hatta yılın üç yüz altmış beş günü elinizde su piresi olur. Hakikaten bakın görüyorsunuz arkadaşlar, güneş vurmaya başladı. Üstü, üstü e, su mercimeğiyle dolu. Çok az bir şey almıştım. Eğer hatırlıyorsanız getirdiğim videoda çok az bir şey vardı. dört günde beş günde bu hale geldi. Hatta buradan alıp alıp bazen atacağım. Çünkü çok olacak biliyorum. Zaten çoğalmaya da başladı görüyorsunuz yani kat kat olmaya başladı. Evet, e, motorun fişini çekeyim de balıklar daha yemi bitirmediler. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, artık E, bu şekilde balık videoları gelecek. Yurda dönene kadar. İnşallah e, gez, gezmeye çıkacağım. Pet shop olur. E, bir akvaryum buldum. Oraya gideceğim. İnşallah e, bir tane hatta çektim. Bir tane daha buldum. Oraya da gideceğim. İnşallah orada da bir görüntüler almaya çalışacağım. Ara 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 kanala bu şekilde videolar yükleyeceğim. Abone olmaktan vazgeçmeyin arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı, sağlıklı, keyifli hobiler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.